Herkese merhabalar. Kurulu Düzenlilere hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi birbirimizden habersiz olarak bazı sorular hazırladık. Şimdi rastgele çekeceğiz soruları. Bakalım kime hangi soru denk gelecek?
Oo.
Yazarken ne düşündün?
Bana doğru şöyle bir savurdu.
Nasıl?
Yapıyorum yapıyorum olmuyor.
Hayır.
Yapıyorum yapıyorum olmuyor.
Çünkü sokarım.
Dur ben de sokarım yani.
Pavyona giderdim, ezer.
Oh yeah.
Yatırım tavsiyesi değil.
Soruyu dinlerken beynim yanıyor.
Furkan Straße, Duisburg'da bir genel evler falan olduğu yer. <laughs>
Nasıl sorular ya? Oo. Şu an hayatında değiştirmek istediğin ilk şey. Poh, güzel soru.
Kim sormuş?
Sipsiz.
İsimsiz.
Ne oldu? <laughs> Değiştirmek istediğim ilk şey kilolarım. Bu kadar.
Abi diyetisyene gitsen onu değiştirebilirsin.
Ya bunu yapabilirsin Kaan, zor değil.
Ya olmuyor.
Nasıl?
Yapıyorum yapıyorum olmuyor.
Hayır.
Yapıyorum yapıyorum olmuyor. <laughs>
Aa, kendi yazdığın soru.
Eşinin tek bir yönünü değiştirmek isteseydin bu ne olurdu?
Ersin'im geçmiş olsun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu ne olurdu?
Eşimi.
<laughs>
Komple şöyle. Şöyle.
Eşi benim bu arada.
Şimdi hangi birini söylesem diye.
En çok.
Ya en çok...
Bu soru şeye be...
Ha söyle.
soru şeye benziyor. Hafta sonunu kiminle geçirmek istedi? A eşim B.
<laughs> Direkt be. Söylemek zorundayım. <laughs> Bunu açıklamak zorundayım.
That's okay.
Bir şey anlatırken sürekli dinlemeden kafanda kurduğun bir şeyle hani bana direkt hayır cevabı veriyorsun ya. O huyunu değiştirmek ister. Önce bir sakin olup bir dinlemeni. Böyle o direkt hayır, hayır, yok öyle değil, hayır, yok, yok. Bunu değiştirmek isterdim.
İnsan çok hızlı düşününce böyle oluyor.
Maalesef.
Oo.
Maalesef işte arada biraz frenlemek gerekiyor.
Abo. En sevmediğin özelliğin neden? Abo.
<laughs> Biraz zaman.
Haksızlığa uğradığım zaman çok fazla sivriliyorum ve haksız, haklıyken haksız duruma düşüyorum. Bazen bunu de, yani değiştirmeyi çok isterdim. En sevmediğim özelliğim bu. Eğer haksızlığa uğruyorsam biraz normal tepki göstersem, böyle normal sakin konuşsam her şey çok daha güzel olabilecekken ben o sakinliğimi koruyamıyorum. Çok böyle sivriliyorum ve bu yüzden söylediğim laflardan dolayı da haksız duruma düşüyorum. Bunu değiştirmek isterdim.
Biraz keskin sirke durumun var yani.
Aynen öyle. Keskin sirke küpüne
Ha ha ha.
Zarar
zarar.
Allah'ım
<laughs>
verir.
ay.
Kaan diyor ki çeken bilir.
Hiç alakası yok.
Wow.
Kendi yazdı soruyu. <laughs> Kaderimiz karma.
<laughs> Gerçekten çok.
Karmayı bu kadar erken yaşamak.
Almanya'dan deport mu yoksa Almanya'da kalıp bir daha Türkiye'ye dönmemek mi? <laughs> Çılgın soru bence.
Aa, aa.
Bence soru çok net. <laughs> Soru çok net.
Aynen, sorunun cevabı soruda gizli.
Yazarken ne düşündün?
Ne soruyu sorarken?
Yani şöyle, tabii ki bir daha Türkiye'ye dönmemek olabilir sanırım. Yani buradaki <laughs> yaşamı gördükten sonra hani deport yemeyi kimse istemez diye düşünüyorum.
Artık deporte edin. <laughs> Allah'ım. Ellerim titriyor. Poh! Çalıştığın yerde bir arkadaşını işten çıkarmak zorundasın. İlk kimi kovarsın?
Oha.
Çok iyi soru.
Kim yazmış bu soruyu, sen mi yazdın?
Ben yazmadım.
Ben yazdım.
Ben tahmin ettim çünkü yazıyı tanımadım tahmin.
Allah, herkes, herkes kendine çekiyor.
Karma.
Ben gelmedim daha. Benim sorular da ortada yok.
E, yani bu soru <laughs> yani zor cevaplanabilecek bir soru ama isim vermeyeceğim tabii ki. Herkesin bir çalışma düzeni vardır ve ve bu düzen değişir oradaki çalışma durumuna göre.
Şöyle bir şey yapsak olur mu mesela bu soruyla ilgili? Hani isim vermek yerine iş yerinden birini çıkartmak ister miydin? Hani kim olduğu değil de çıkartmak ister miydin?
Evet, çıkartmak isterdim. Yani
O kadar net yani.
Çok net.
Hani,
ya bu, bu
Çok net.
hani böyle daha iyi olur.
konuda netim yani, net çıkartmak isterdim çünkü her yerin bir düzeni var ve bana göre herkes bu düzene uymalı ama herkesin tabii ki de yanlışları vardır, eksikleri vardır ama bu düzeni biri çok bozuyorsa bence o orayı terk etmeli diye düşünüyorum.
Adadan elendiniz. <laughs>
<laughs> Geçmişe gidip dünya veya kendi tarihinde bir şeyi değiştirme şansın olsa neyi değiştirirdin?
Burası sorular ya.
Soruyu dinlerken beynim yanıyor.
O yüzden kimin sorduğunu tahmin etmek zor değil. <laughs>
Az önceki soruya şşt diğeri de ne, neyi değiştirmek isterdim soruyu.
Şöyle bence <laughs> bence bunun cevabını bunu yazan kişi de biliyor. Eğer beni birazcık tanıyor <laughs> bunun cevabını biliyordur.
Benle evlenmeyi falan <laughs> diyorsun.
<laughs> Hayır, hayır.
Cevabını biliyorum.
Üniversite tercih zamanında tercihin bittiği o son günü değiştirmek isterdim.
Peki ne yaparak, yani ne yapmak isterdin?
Bir tercihi aradan çıkartmak isterdim.
Hangi tercihi?
İşte o tercih benim okuduğum <laughs> tercih. O tercihi aradan çıkarmak isterdim.
Yani anlaşıldığı üzere kimse fizyoterapist olmak istemiyor sanırım.
Ya başka bir şey isterdim. Ya farklı bir hayat.
Çok korkuyorum.
Çek bakalım. Çek çek. Girince alışıyorsun.
Peki.
Kendi soru.
Kendisi mi?
Hayır.
Hangi?
Hangi hayvansın? <laughs> Şöyle ki, hangi hayvanım? Biz bunu iş yerinde geçen hafta içi kendi iş arkadaşlarımızla birlikte konuşmuştuk hangi hayvan olduğumuza dair.
Orada Kaan'ı biraz dışladın gibi oldu.
Kaan bizden farklı yerde çalışıyor.
Kendi işe.
Şunu karar vermiştik benim için, sincap. Ve sincap diyorum.
Ama işte bak hangi, hani kendini öyle hissediyor musun?
Ama benziyor değil mi sincaba ya? Ama sen kendini ne hissediyorsun mesela?
Hayır.
Hani
Kendimi ben aslında hayvan da değil, Tweety gibi hissediyorum.
<laughs> Peki bu soruyu şöyle tek tek cevaplarsak en son hani ekipten olmayarak en son ben cevaplamak istiyorum.
<laughs> Tweety.
Sen hangi hayvansın? Sen hangi hayvansın?
ya ben bilmiyorum. Belki kendime çok yakın bulduğum için golden.
Köpek golden ama yani.
<laughs> Köpek ama golden.
Direkt.
Golden lütfen. Golden önemli.
Köpek değil.
Hem biraz hem biraz şapşal, hem böyle tatlı, hem dost canlısı. Ben Evet, öyle diyebilirim. Bir golden köpek diyebilirim.
Yani ben kesin bilmiyorum yani. Hani şu ya da bu diyemem ama belki burcumdan dolayı, biraz da böyle liderliği sevdiğimden dolayı belki aslan diyebilirim yani.
Ha, sen liderliği seviyorsun yani.
Liderlik beni sevmiyor. <laughs>
Ben de bu soruya aslında Ersin'le eşit şekilde cevap vereceğim. Ben de burcumdan dolayı akrep. Neden? Normalde akrepler dur...
Çünkü sokarım.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır, durduk yere kimse aslında saldırmaz. Normal elini uzatsan da insana da saldırmaz. Akrep sadece sıkıştığında saldırır. Eğer beni biri sıkıştırırsa ben de sokarım yani.
<laughs>
<laughs>
Ya da kendi kendini.
Zehirlersin.
Evet ya, so- sokarak zehirlerim.
Ya da kendi kendini de bitirebilirsin.
Evet maalesef.
Kimseye zarar vermeyeyim diye.
Aynen.
Almanya'da en korktuğunuz an.
Zaten evet. Sonunda benim sorum geldi.
Almanya'ya geldiğimizin ilk haftasıydı. Durağa doğru yürüyordum. Bir tane böyle evsiz bir adam elinde şişelerle birlikte bana doğru yürüyüp elinde böyle torbalar vardı, içinde boş şişeler vardı. Bana doğru şöyle bir savurdu. Ben böyle geriye ettim kendimi, ne yapıyorsun dedim. Dedim lan Almanya böyle bir yer mi? En korktuğum an buydu sanırım.
Wow. Bu,
Haberiniz var mıydı bundan?
Ben
Yok değil mi?
hayır, şu an ilk defa duyuyoruz.
ben de oradaydım. Ama yani biz onu herhalde unutmaya çalıştık.
Oo.
Tekrarlamadık çok fazla. Öyle bir şey oldu ama adam gerçekten yani hem alkollüydü, belliydi zaten, sallana sallana yürüyordu.
Hmm.
Oo, korkutucu ama.
Homberg'de oldu bu. Direkt Onetto'nun orada.
Can sıkıcı.
Aynen.
Yani ilk geldiğin zamanda da
Bir de ilk, ilk geldiğim aynen.
Aynen, ilk geldiğin zamanlar.
Tabii, kötü bir ön izlenim olur.
Oo, sorunun tam tersi de bana geldi. Almanya'da kendini en şanslı hissettiğin an.
<laughs> Kolay.
O da <laughs> ters kişiliklerde oldu.
Hmm.
<laughs> Sinek.
Yani birçok an var ama bana göre en değerlisi o havaalanında inip Almanya'ya adım attığım an yani. O, o anda bana göre şans döndü, şans başladı benim için. Çünkü eğer Türkiye'de kalsaydım bu şans olmayacaktı ama buraya geldiğim an o şans döndü.
Güzel cevap. bir milyon euron olsa Türkiye'de mi Almanya'da mı yaşardın?
Po.
Oh yeah.
Bence bu soruyu sen cevapladıktan sonra herkes bir dönsün.
Bence de kesinlikle.
Evet. Şöyle, hala Ersin'le evli olursam. <laughs>
Hayır şey düşünüyor. bir milyonum olsa Ersin'i bırakırım.
Hayır. Sen onu yönetebileceğin için seninle birlikte. <laughs>
<laughs> Kalmak mantıklı olur.
Evet, kalmak mantıklı.
Ama mantığımı bir kenara bırakıp <laughs> hayatımı yaşamak istiyorum.
Kıvanç Tatlıtuğ'la.
Neden olmasın? Adam evli, çocuklu.
<laughs> Olmasa olur ya.
<laughs> Hayır, senin hiç engelin yok yani.
Neyse.
<laughs>
Yok.
O da iyi.
Dediğim gibi hala Ersin'le evli olursam Türkiye'de yaşayabilirim. Ama bir milyon euro
Vay be.
çok para. Ya olmazsa da Almanya'da.
Aslında hiç para.
<laughs> Yok canım, iyi para.
Yani şu anki günümüzdeki Türkiye şartlarını düşünürsen hiç para.
bir milyon euro.
yirmi sekiz milyon T L.
Evet, hiç para.
yirmi sekiz milyon T L.
Evet.
T L.
Yani ortalama Türkiye'nin...
<laughs> Ya siktir git. <laughs>
<laughs> Hayır, Türkiye'nin her yerini düşünürsek ortalama
Hayır.
Gerçi doğru diyor.
evler beş altı milyon.
Tamam abi.
Tamam da ev almayı değil, ben o parayı çevirmeyi düşünüyorum.
Abi beş altı milyon. Sen niye ev alıyorsun?
Nasıl çevireceksin?
Ersin, Ersin çevireceği için işte. <laughs> Türkiye'de kalabilirim diyorum.
İlk Ersin'i alırım. <laughs>
Benim ederim zaten beş yüz bin falandır. Hani. <laughs>
Tamam, bir, bir dakika.
Kendini çok büyütüyorsun gözünde.
Uuu, ayağımız alışsın, bir incel.
İndir ya.
Tabii ki para olsun olmasın Avrupa'da yaşamak daha mantıklı aslında. Çünkü parayı bir şekilde kazanırsınız. Ama bir milyon euro da çok büyük bir para. <laughs> Yani evet, aklı çelinmiyor değil.
İnsan aklı çelinmiyor değil. <laughs>
Ama yok ya. Ben herhalde yine seninle evli olurdum o yüzden.
Vay be.
<laughs> Türkiye'de.
Evet, para seni bozmazmış.
Gerçek. <laughs>
Sanırım bozmaz. Evet ama peki ya sen Kaan?
Sanırım bu.
bir milyon euro olsa?
Ben net Türkiye'ye gitmezdim ya.
Yani.
Almanya'da kalır mıydım? Onu bilmiyorum çünkü Almanya'da bir milyon euro hiçbir para. Hani düşündüğünde yapabileceklerini. Yani hiç değil aslında. Çoğu ulaşamadığım hedefe ulaştırır. Ama hani böyle bir gelecek açısından Almanya değil, hani başka daha küçük Avrupa ülkelerini tercih edip hani bir milyon euronun daha büyük olduğu yerlere giderdim. Ama Türkiye'ye gitmezdim.
Mantıklı. Peki Hilayda?
Şimdi ben ilk önce Türkiye'ye giderdim diyecektim. Ama Kaan böyle konuşunca çok mantıklı geldi. <laughs>
<laughs> Kaan gitmiyorsa ben de gitmiyorum. <laughs>
Evet, Kaan gitmiyorsa ben de gitmem. Ama ben Türkiye'ye giderdim. Yani bilmiyorum, ben Türkiye'de olurdum büyük ihtimalle. Bu kadar.
Ben anlatmak istiyorum.
Evet.
Biraz uzun olabilir.
Geliyoruz.
<laughs> Önce bir tane karavan alırdım. Yani bu Türkiye'de ya da Almanya'da kalmak değil. Önce bir tane karavan alırdım. Bir tane de ev alırdım. Türkiye'de olabilir bu ev. Daha ucuza belki bulabileceğimden dolayı ama böyle çok büyük bir şey değil. Arada bir konaklamalık bir ev. Geriye kalan paranın bir kısmıyla da fon alırdım. Bunu değerlendirdim bu parayı yani. Finansal özgürlüğüme bir milyon euro ile ulaşabilirim ben, öyle düşünüyorum. Sonra o paradan da para kazanarak dünyayı gezerdim. Yani yapabileceğim şey bu bence.
Tek başına değil herhalde, benimle herhalde.
Vallahi bilemiyoruz artık.
<laughs> Tek başına.
Şimdi sen Kıvanç'a gitmiş seneye.
Hiç senden bahsetmedi.
Ben daha gitmedim.
<laughs> Hayır, sen de niye Ersin parayı yönetecek?
Hiç senden bahsetmedi Kübra.
Ben de nasıl yöneteceğimi söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir.
Tamam ama yapardım, gezerdim.
<laughs>
Peki.
Yapardık, gezerdik.
Bunların hepsi kayıt altına alınıyor. Bunların hepsi...
Keseriz keseriz, sıkıntı yok. <laughs>
Almanya'ya yalnız gelmek ister miydin? İstersen neden? Almanya'ya yalnız gelmek istemezdim. Çünkü zaten Kaan'la evli olmasaydım ben Almanya'ya da gelmezdim. Çünkü bu konuda beni ikna eden kişi Kaan oldu.
Evet.
Çünkü ben kendi kabuğunda çok fazla yer değiştirmeyi seven biri değilim. Benim olsun, bildiğim yer olsun kafasında biriyim. Ha değiştirdiğimde de cesaretliyim. O konuda sıkıntı yok. Ama büyük ihtimalle Almanya'ya yalnız gelmek istemezdim. Çünkü ilk geldiğimiz zaman birbirimize çok fazla destek olduk. Şu an düşünüyorum da ben bunları yalnız başıma yapmakta çok büyük zorlanırdım.
Aynen.
O yüzden istemezdim. Yani yalnız gelmezdim.
Peki ya sen burada?
Ben söyleyeyim.
İleriden verdiği cevap...
Gelirdi.
E, tabii ki yani biriyle birlikte gelmek çok daha mantıklı. Çünkü Almanya'da gerçekten yalnız kalabiliyorsun yani. Şimdi biz buraya ilk geldiğimiz zaman çok yalnızdık. Sadece birbirimiz vardık yani. Biz ikimize destek oluyorduk. Birimiz düştüğünde diğeri kaldırıyordu falan. Kaanların nasıl bir avantajı oldu burada? Kaanlar geldiğinde biz direkt vardık mesela.
Evet.
Hani bunlar o yalnızlık dönemini yaşamadılar aslında ama biz gerçekten yaşadık yani. Gerçekten o ilk altı ay biraz depresif
Hı hı.
Doğru.
geçebiliyor. O yüzden çift gelmek daha avantajlı. Hatta bir ara bir yazı okumuştum. Çift gelenlerin buraya adapte olması, uyum sağlaması tek gelenlere oranla daha yüksek.
Hayır.
O yüzden yani çift gelmek avantajlı.
Ben gelmezdim.
Ha, işte biz aynıyız. Biz Kübra ile evimizde oturur, çalışır.
<laughs> Aynen, bu konuda, bu konuda, bu konuda aynıyım yani.
<laughs>
<laughs>
Eğer evli olmasaydın ilk maaşınla yapacağın üç şey.
Ah Kaan ya, senin aklından neler
Abo, soruya bak.
Şimdi ben burada ben ilk maaşımı aldığımda evli değildim zaten.
geçiyor bu Kaan'ın yazısı.
<laughs>
Ama şimdi buraya Almanya'yı katalım.
Hayır ama Almanya mı?
Almanya'yı düşün.
Almanya, Euro.
Şimdi o zaman da aslında <laughs> kötü değildi. Yani Almanya'da diye <laughs> ekleyeceksek buna.
Vay anasını satayım.
Yani birincisi kredi var, onu öde. Yani ama evli olup olmamakla ilgili değil ki bu hani. Yani hani pavyona giderdim, ezerdim falan değil. Hani öyle bir şey yapmazdım zaten. Çünkü paranın mantıklı harcanması taraftarıyım her zaman.
Parayı yöneten Ersin.
Yani para beni yönetiyor. Paranın kölesiyim. <laughs> bin euroya almak istediğim bir mikrofon var. Onu alırdım muhtemelen.
Direkt.
Yani hani direkt hiç acımam yani. Güzel bir steak yerdim. yüz dolar olan var böyle. Ondan bir tane yerdim muhtemelen. <laughs>
Ruhunu doyurdu, <laughs> karnını doyurdu.
Şimdi.
Şimdi neyini doyuracak çok merakla bekliyorum.
Fulkan. Yani. Şaka tabii ki.
<laughs> İnşallah.
Fulkanstraße Duisburg'da bu genel evlerin falan olduğu yer. <laughs> Hani şakanın nereden geldiğini de anlayın yani.
Bitmedi herhalde maaşın. Bin lira. <laughs> Kaç euroyu mikrofona
Daha var var.
Ya daha var, daha
verdi?
Daha
bitmedi canım.
Davet.
bitmedi.
Bir de kirayı öderdim. <laughs> Yani kalanla da kirayı ödemek lazım.
Almanya'da kendinizi en değerli hissettiğiniz an. Her anın bir kıymeti var da en, <laughs> en değerli hissettiğim an. Soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Buraya geldiğimizde bu zorlu süreçte eşimin yanında olması bana en değerli hissettiren anlardan biri.
Oo.
Ay.
Ah kalbim.
Peki sen Kübra Hanım?
En değerli hissettiğim.
Evet, en değerli his.
Kaan'ın söyledim, üstüne çıkman gerekiyor.
<laughs>
Yani buna direkt bir an söylemem çok zor. Şu anda aklıma gelmiyor ama genel olarak yalnız başıma sokakta rahatça yürüyebilmek benim için bir değer. Başıma bir şey gelmeyeceğini bilerek sokakta saat kaç olursa olsun yürüyebil-, yürüyebileceğim, onu, o sokaklara da
Hochheide hariç.
Marxloh, <laughs> Hamborn, Hochfeld.
gitmeyeyim, git-, gitmeyeyim yani. <laughs> Onu Bunu <laughs> ya hayır, her yerde değil tabii ki.
<laughs> Şimdi bir daha düşün. <laughs>
Bazı yerler hariç. Bunları zaten öğreniyorsunuz zamanla ama onun haricinde saat kaç olursa olsun sokakta başıma bir şey gelmeden yürüyeceğimi bilmek bile bana kendimi değerli hissettirebiliyor. Çıktım mı üstüne?
Buna ben de cevap vereceğim.
Ver bakalım.
Çünkü yazarken aklıma gelmişti. <laughs>
Aa!
Yani yazarken cevabı
Aynen. En değerli hissettiğim an şöyle. E, Türkiye'de çalışırken birkaç hastam tarafından Türkiye'de fizyoterapist çok fazla bilinmiyor ve hastalar fizyoterapist kelimesini bir söylemekte de çok bir kendileri ekstra çaba sarf etmiyor.
<laughs> fizyoterörist diyorlardı bana.
Birkaç öyle çok gerçekten çok duyduk yani çok garip isimler. Bu yüzden bana birkaç hastam hemşire kızım demişti ve bu benim biraz ağrıma gitmişti. Nasıl ağrıma gitti? Ben hemşire olmak isteseydim, hemşire olarak seslenilmek isteseydim hemşire olurdum. Ama ben fizyoterapistim. Bana fizyoterapist niye demiyorsunuz dediğimde ve bu hasta çok iyi olan bir hastaydı. Yani tedavimiz çok güzel olmuştu. Aman hani iyi oldum tarzı bir şey aldığımda o gün gerçekten iş yerinde kendimi çok kötü hissetmiştim. Burada hastalarım direkt bana fizyoterapist diyerekten hitap etmesi, artı ismim benim Hilayda. Türkiye'de de zaten çok az bulunan bir isim ve bu yüzden dolayı insanlar bana İlayda dediğinde bile ben Türkiye'de bunu okey falan diyordum.
Ama burada hastalarım direkt bana Hilayda demesi veya ikinci seansta direkt bana Hilayda diye seslendiğinde doğru mu söyledim, doğru söylemek için evde egzersiz yaptım dediği anda dedim ki ya insan benim ismimi söylemek için bile şey yapıyor, bir çaba sarf ediyor. O anda gerçekten çok duygulanmıştım. Artık hastalarıma hatta şey de söylüyordum yani Hilayda, Hilayda. Önceleri önemsemiyordum. Hilayda deyip geçiyordum ama artık hastalardan bu yanıtı aldığım için ismimi de vurgulayarak söylüyorum. Geri dönüş olarak da Hilayda'yı alıyorum. Çok mutluyum.
Evet, bu çok güzel bir şey ama ya. Bu hani saygı da gördüğünü gösteriyor ya.
E, tabii.
S- Seni önemsiyor
Evet.
E zaten bu yüzden buradayız.
ve doğru söylemeye çalışıyor.
Aynen.
Evet.
Saygı, maaş.
Bu çok güzel bir şey.
<laughs>
Huzur, yeşillik, doğa.
Saygı.
Aynen.
Saygı.
<laughs>
Yine kendi sorunu. <laughs> Kübra kendine oynuyor sadece.
Almanya'ya gelirken uçaktan indiğin ilk anda neler hissettin?
Po.
Korku, ihtiras.
Şöyle, korku değil, korku diyemem ama bir hafiflik ve yeni bir başlangıç. Benim için çok yeni, çok başka bir başlangıç. Hani böyle hiç bilmediğim bir yer, ilk defa geliyorum. Heyecanlandım açıkçası, bir adrenalin patlaması <laughs> yaşadım diyebilirim. Zaten ilk haftalar bizde çok şey, biz kuş gibiyiz. Geziyoruz, böyle tatilde gibiyiz. Görmediğimiz kadar yeşillik görüyoruz, sokaklardayız rahatça. Heyecan diyebilirim ya. Yeni bir maceraya, yeni bir yola açılmanın, sıfırdan başlamanın, otuz yaşında sıfırdan başlamanın heyecanı diyebilirim.
Ben korku hissettim. Şansla beraber şöyle bir korku. Ya başaramazsam korkusuydu. Buraya gelmek radikal bir karar aslında. Başka bir dil, başka bir ülke, başka kurallar. E, evlisiniz, bir sorumluluğunuz var. Evinize bakmanız gerekiyor. Bunun korkusu vardı ama başardık ya. Bir sıkıntı yok yani. Şu an <laughs> gidiyor her şey, akıyor. <laughs> O korku kalmadı. Sen?
İlk, ilk soru çıktığı anda kafamda o an, yani resmen atmosfer, hava, Ersinler bizi bekliyordu, çıkışı bulmaya çalışıyorduk falan. Şu an hepsi gerçekten gözümün önünden geçti. Ve şey vardı ya, ben neredeyim, ben ne yaptım, şu an gerçekten Almanya'dayım. Çünkü bizim sürecimiz böyle, biz daha kısa beklerken uzadı da uzadı. Artık şey diyordum, biz gidemeyeceğiz ya. Şu an evet geldik, Almanya'dayım. Hani ben hep kendimi içimde bunu tekrarladım. İnanamadım yani aslında o an Almanya'da olduğuma ben inanamadım. Kendi içimde kendimi söyleyerek inandırdım.
Ya ben ilk zaman, ilk anda bir başarmışlık hissi oldu. Evet başardım, geldim ve şimdi önümüzdekine bakacağız diye. Ama ilk hafta kafamın içindeki sesler susmaya başladı. Bunu Şafak Saldan videosunda da söylemiştim. Gerçekten kafam çok doluymuş benim aslında. İlk hafta o boşaldı. Ama şunu da öğrendim sonrasında. Yani biz geleli yirmi yedi ay oluyor ve şimdi düşününce kafamın içindeki sesler tekrardan başladı. Aslında buradaki olay yer değil, yaşadığımız olaylar. Baş fizyoterapist olmam, onun verdiği stres, işte personelin verdiği stres. Bu sesleri bir daha başlattı kafamda. Almanya'nın verdiği huzuru iki sene sonunda tekrardan benden aldılar gibi hissediyorum.
Ama tamamen mi aldılar yani?
Yok, tamamen değil. Tabii ki burada daha rahatım.
Yine alanın daha fazla değil mi Türkiye'dekine oranla?
Kesinlikle ya. Alanım daha fazla ama yine kafamın içinde ya bu, bu şeyden geliyor bence. Yani insan kendini burada şu şekilde sorgulaması gerekiyor. E bizim ne kadar doyumsuz olduğumuz yani hani bu Belki konuyla biraz garip bir bağlantı ama
Evet, buradan başka bir yere, başka bir sohbete geçiyoruz.
ama yok şöyle düşünüyorum ben. Mesela şimdi buraya ilk geldiğimiz zaman diyorduk ki başımızı sokacak bir yer olsun. Şimdi diyoruz ki lan evimiz olsun. Sonra diyoruz ki yok house alalım, büyük bahçesi olsun. Yani o yüzden kafamın içindeki evet o yüzden hani kafamın içindeki sesler aslında hep benden hep bir fazlasını isteyen seslerdi.
Hep bir fazlası.
Evet.
Şimdi buraya gelip o huzuru gördükten sonra, burada da daha fazlasını yapabileceğimi gördükten sonra o kafamın içi bir daha konuşmaya başladı. Beni başka şeylere itmeye başladı bu sefer. Şunu kıyaslamıyorum. Türkiye ile arasındaki fark değil yani. Hani burada tabii ki daha fazla imkanın var. Daha fazla yapabilirsin. Ama bazen bu sana baskı oluşturuyor. Şunu düşünüyorum. Diyorum ki ya burada yapabileceğim daha çok şey var ve geç mi kalıyorum acaba?
Ama bence bu senin sürekli bir amaç araman ve bu amaca yönelik çalışmanla ilgili. Yani sen o şekilde kendini diri tutuyorsun. Yoksa sana hayat sıkıcı geliyor.
Evet, yani geçen konuşmuştuk yani bir hedefe ulaşmak değil ama yolda olmayı seviyorum yani hani.
Öyle aynen. Bir de bir hedefin olmasını seviyorsun. Onun için uğraşmayı seviyorsun.
Evet, evet. Yani hedefe varmak önemli değil. Hani olup olmaması önemli değil. Önemli olan orada yürümek sadece. O bana zevk veriyor.
Aynen.
Ben de bir hedef koyayım, yürümeyeyim. <laughs>
<laughs> Tembel hayvan.
Kendiliğinden gelsin.
Aynen, hedef gelsin. Ben niye hedefe gidiyorum falan. <laughs> Yok yani bu konuda yani Ersin'le karakterlerimiz aslında çok ayrılıyor. Hepinizi tanıdığım için Ersin en farklımız aramızda. Hani yolu sevmek, böyle uğraşsın, düşünsün. Ben de tam aksine ne kadar az düşünürsem, kafam ne kadar az yorulursa. Bir iki...
En uzun sen yaşayacaksın.
Yani ben çok kasmam ya. <laughs> Hani çok düşünmem. Yani ol, olursa olur, olmazsa aman yani. <laughs> Başka bir hedef koyarız. Yok yok, hedeflerimden vazgeçmem ama genelde hedeflerime ulaşmam biraz uzun sürer ama olur. Yani çünkü aynen, ama kafan
Abi önemli olan olması.
Sorumuz ama ilk anda neleriz? <laughs> Biz niye buraya geldik?
senin şu kafanın içine bir baktıralım burada. Bak ses mes dedim, beni üzdün. <laughs>
Abi konuşuyorlar ya. Şizofren hastası olabilir falan.
Oy sen ne çok sığdırmışsın. <laughs>
<laughs> Neler sığdırır.
Evet, son soru.
Deren. Deren. Son soru genelde en zor sorudur. Galerindeki son çektiğin fotoğrafı göster.
Bir dakika.
Ben tahmin ediyorum. <laughs>
Hayır. Datenschutz var.
Video değil, fotoğraf.
Fark etmez.
Peki.
Abi şimdi Datenschutz ne demek onu açıklamayacağım.
Ha. Telefonum.
Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun verdiği A bendinin yetmiş ikinci fıkrasının bir maddesi.
Evet, tamam bakalım. Bakalım ne varmış galerimde.
Bakalım bakalım. Abo!
Galeri bu.
Fotoğraf. Aa, tatlış.
Fotoğraf var. Hemen gösterelim. Üzerimde de var. Kaktüs.
Ya.
Fotoğrafı da gösterelim.
Şöyle bir... Yani.
Şöyle. Kaktüs.
Bugün bu soruları Mörs'te cevapladık. Burada böyle küçük bir park var. Arkada da göl var. Keyifli bir yer. Sessiz, sakin. Normalde pazar günü bu kadar ses yapılmasına izin vermiyorlar ama biz böyle geldik. <laughs> Bağıra çağıra <laughs> çektik videoyu.
Bir cesaret.
Biz çok eğlendik aslında çekerken. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı ve ve bildirimleri açmayı,
Bizi takip etmeyi.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı,
kanala abone olmayı,
Ve bir daha kanala abone olmayı, <laughs> arkadaşlarınızı da etmeyi, anne babanızı da etmeyi.
<laughs> Bir daha beğenmeyi <laughs>
<laughs>
bildir bildirimleri de açmayı unutmayın.
unutmayın.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tschüss.
Görüşürüz.
Benimki benimle konuşuyor. Benimki beni tanıyor. <laughs> Anladım da.
Benimki beni tanıyor. Pırdat tat tat tat.
Ay.